Merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G kontrol ayarlarını anlatacağım. Geçen günlerde bir iki arkadaşımız yazdı, hani nasıl oynuyorsun, ayarların nedir falan diye. Ben konsoldan oynadığım için, kolla oynadığım için konsolda benim ayarlarım birazcık daha tabii ki de farklı. Mouse klavye oynamadığım için. Şuradan hemen sistem ayarlar ve gördüğünüz gibi bu şekilde oynuyorum. Titreşimim kesinlikle kapalı. Titreşimde çünkü çok fazla e, eğim alırken hassasiyet falan bayağı kayıyor. Onun dışında omuzdan bakış benim için önemli. Çok aşırı hızlı değil. Çünkü kolla bu kadar oluyor. Daha fazlası bilmiyorum. Biraz belki sıkıntı yaşayabilirim. <laughs> Özellikle altı x sorulmuştu kaç oynuyorsun diye. yedi ayarlarda yedi oynuyorum. Onun dışında nişan inmesini kesinlikle kapalı oynamanızı tavsiye ederim. Onun dışında dediğim gibi tip A şeklinde oynuyorum. Ee, diğer çekeceğim videoda Twitch ile alakalı ben ses sıkıntısı bayağı çekmiştim. Onunla ilgili bir anlatım yapacağım. Şimdilik benden bu kadar. Teşekkürler.